Sunduğunuz hizmet nedir? Siz doktor musunuz? Bir de en sık gelen sorulardan bir tanesi bu. Hadi başlayalım. Biz doktor ya da sağlıkçı değiliz. Size sunmuş olduğumuz sağlık öneriler de ilaç ya da kimyasal değildir. Gıda takviyesidir. Sizlere önerdiğimiz çözümlerin de danışmanlığını üstlenmekteyiz. Çözüm paketinin kullanımında bizim danışmanlığımız eşliğinde ücretsiz faydalanmak tedavinin olumlu sonuçlanabilmesi için çok büyük önem arz eder. Çünkü ürünlerin alınarak bir danışman eşliğinde kullanılmadığı zaman hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir. Size sunulan çözüm düzenli kullanıldığında kalıcı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Danışmanlığımız eşliğinde sunulan çözümlerin düzenli kullanımı sonucu yüzlerce insanın kalıcı tedavisine vesile oldu. Bundan dolayı çok mutluyum. Tedavinin süresi boyunca sizin durumunuzu yakından takip ediyor. Nasıl kullanılmalı, nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalı sizinle birebir ilgileniyor ve süreçte sizlere destek olup yalnız bırakmıyorum. Ta ki güzel sonuçlar alana kadar. Sizlerin iyileşmesine yardımcı olmak diyor ve çalışmalarımı o yönde ilerletiyorum. Tedavinizi tamamlamak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.